Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Merhaba Akıncı.
Merhaba Süper Ayıcık arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok eğlenceli bir yarışmamız var değil mi Süper Ayıcık?
Müthiş bir oyuna beraber arkadaşlar. Bugün bilgi yarışması yapacağız. Bilemeyen ölecek arkadaşlar. Lava düşecek.
Uf, çok korkunç arkadaşlar.
Çok korkunç. Bilen ise bir sürü diamond kazanacak arkadaşlar. Yarışmanın kazananı zengin olacak.
Hemen yerlerimize geçelim.
Hadi başlayalım.
Arkadaşlar çok heyecanlıyız bugünkü bilgi yarışması için. Gördüğünüz gibi burada ödüllerimiz de var.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yarışmacılarımız buraya dizilmiş durumda. Aşağıda lav var. Size hemen göstermek istiyorum arkadaşlar lavı. Çok derin bir, evet burada bir chest, içi full elmas dolu arkadaşlar, görüyorsunuz.
Arkadaşlar çok korkunç. Arkadaşlar şimdi yarışmacıları da gösterelim istiyorsan Süper Ayıcık hemen.
Evet, bakın fakir var, burada Joker var. Zengin, Batman, Superman, Thor, Örümcek Adam, Venom, Kaptan Amerika, Flash, Hulk ve Wolverine arkadaşlar bugünkü yarışmacılarımız. Müthiş isimler var. Evet Akıncı, hadi bugün yarışmamıza kimle başlayalım istersin?
Hmm, bence Joker'le başlayalım ya.
Tamam Joker. İlk soru sana geliyor Joker, hazır mısın? Evet Joker. Şimdi hemen ilk soruyu sana soruyorum. Türkiye'nin başkenti neresidir?
Of Süper Ayıcık, çok zor sordun bana ilk başta ya. Ben okula bile gitmedim, ne yapacağım ki? Türkiye'nin başkenti. Hmm, Ankara mıydı İstanbul muydu ya? Ne cevap versem? Arkadaşlar bu sorunun cevabını bilmiyorum ama İstanbul diyorum.
Joker, sen benimle dalga mı geçiyorsun? Türkiye'nin başkentini sen cidden bilmiyor musun? Biraz da lavın içine gülmeye devam et.
Hayır.
Geldik fakir sana. Şimdi sorun geliyor, hazır mısın? Bir haftada kaç gün vardır?
Of, ben çok fakirim, bu yarışmayı kazanmam lazım zengin olmak istiyorsam. Soruda bir haftada kaç gün vardır? Kolay bir soru. Cevaplıyorum, yedi.
Tebrik ederim fakir. Bu yarışmada bir üst tura çıkmayı başardın. Şimdi gelelim zengin sana. Senin paran boldur. Bu yarışmayı çok da önemsediğini sanmıyorum ama ölmek istemezsin. Bu soru senin için geliyor zengin. Atatürk hangi yıl doğmuştur?
Ha ha ha, ben çok zenginim ve param da var. Ayrıca bu soruyu da biliyorum. Şimdi cevaplayacağım. Atatürk bin sekiz yüz seksen bir yılında doğmuştur.
Doğru. Tebrik ederim seni zengin.
Bir sonraki tura geçtin. Batman. Şimdi soru sana geliyor. Sen hayvanlarla içli dışlı bir insansın. O yüzden sana senin için kolay bir soru soracağım. Koyunun yavrusuna ne denir?
Of ya. Hiç de bilmediğim yerden geldi bu soru. Süper Ayıcık, bana ne yaptın sen? Kesin öleceğim. Koyunun yavrusu, koyunun yavrusuna koyun yavrusu denir.
<laughs> Batman, daha komik bir cevap duymamıştım. Aslında bu komik cevabın için seni öldürmek istemezdim ama maalesef yarışmamızın kuralları böyle. Koyunun yavrusuna da bu arada kuzu denir. Güle güle.
Hayır.
Geldik Süpermen'e. Bana bak Süpermen, bir yarışmadayız. Süpermen, senin hafızan kuvvetlidir. O yüzden sana bir matematik sorusu sormak istiyorum. otuz üç eksi on iki kaç yapar?
Of ya, ben matematikten hep zayıf aldım ki. Ne yapacağım şimdi? Ya otuz üç eksi on iki. Hmm, üç.
üç. Evet Süpermen, bu yanlış cevabın için seni kutlar. Hiç uzatmadan seni direkt alevlerin içinde ölmeye bırakmak istiyorum. Bir insan bu kadar kolay bir soruyu nasıl bilemez? Aşağıda yirmi bir yirmi bir diye bağır. Thor, geldi sıra sana. Nasıl bir soru istersin? Zor mu istersin? Hadi sana kolay sorayım Thor, seni severim ben, bilirsin. Türkiye'nin en yüksek dağı neresidir?
Allah Allah. Türkiye'nin en yüksek dağı demek. Bir düşüneyim bakalım. Ya bize bunu okulda göstermediler. Ben bunu nasıl bileceğim Türkiye'nin en yüksek dağını? Hmm, bir düşüneyim. Türkiye'nin en yüksek dağı Tepe.
Thor, gerçekten çok zeki olduğunu bize tekrar kanıtladın. Teşekkür ediyoruz. Şaka şaka. Ağrı Dağı'nı da bilmezsen ölürsün. Bay bay. Hmm. Evet arkadaşlar. Şimdiye kadar sadece fakir ve zengin soruları bilebildi. Gelelim gelelim Venom'a. Venom, sana uzaylı bir soru sorayım ister misin? Güzel bir soru geliyor Venom senin için. Sence evimiz mi daha büyük yoksa güneş mi?
Allah Allah. Evimiz mi güneş mi? Şimdi bir düşüneyim bakalım. Güneş küçücük. Havaya baktığımızda küçücük görünüyor. O zaman evimiz daha büyüktür herhalde.
Venom, gerçekten bu kadar düşüncesiz olduğuna inanamıyorum ya. Bir insan güneşin evinden büyük olduğunu nasıl bilemez? Aşağıda sana iyi bağırmalar.
Sıra geldi Örümcek Adam'a. Örümcek Adam, sen güçlü bir karaktersin. Bence bilgi konusunda da iyisindir. Soruyorum, sorun geliyor. Annemizin erkek kardeşine ne denir?
Hmm. Şimdi annemizin erkek kardeşine ne denir? Aile konusunda çok iyiyimdir. Düşüneyim, düşüneyim. Annemizin erkek kardeşine dayı denir.
Vay, işte bu Örümcek Adam, doğru bir cevap verdin. Uzun bir süre sonra doğru cevap gördüğümüz için çok mutlu olduk gerçekten. Geldik geldik. Flash, sana geldik. Peki sen hızlısındır. O yüzden iyi hecelersin diye düşünüyorum. Kitaplık kelimesi kaç heceden oluşur?
Ya ben hızlıyım da okula gitmedim ki. Türkçe dersini görmedim. Kitaplık kelimesi kaç heceden oluşur? Bir sayayım. Kit, ap, lı, k. Dört hece.
Flash, bir heceyle kaçırdın. Sana lavın içinde iyi hızlanmalar diliyorum. Bay bay. Geldik kaptan sana. Senin sorun kolay. Türkiye'de kaç tane deniz vardır?
Hmm, bir düşüneyim, bir düşüneyim. Şimdi Türkiye'de öncelikle Karadeniz var, Akdeniz var, Ege Denizi var, ee, bir de Mavi Deniz var. Dört tanedir.
Maalesef Kaptan Amerika. Sen hiç Marmara Denizi'ni duymadın mı? Aşağıda da Lav Denizi var. Onun içinde yüzmeyi seversin. Bay bay. Hanginize sorsam? Wolverine, sana soruyorum. Hazır mısın? Senin sorun spordan geliyor. Sen seversin futbol oynamayı. Evet. Galatasaray Kulübü kaç yılında kurulmuştur?
Hmm. Süper Ayıcık, bu soruyu yanlış kişiye sordun. Çünkü ben Galatasaraylıyım ve bu soruyu bileceğim. Süper Ayıcık, sana cevabını veriyorum. Galatasaray bin dokuz yüz beşte kurulmuştur.
Wow, tebrikler Wolverine. İyi bildin. Galatasaraylı olduğunu bilmiyordum bu arada. Gelelim bakalım yeşil devimize, Hulk. Sana çok kolay bir soru soracağım. Çünkü sen benim en sevdiğim karaktersin. Hulk, sana torpil geçtiğimi sakın kimse duymasın. Fenerbahçe kulübünün renkleri nelerdir?
Allah Allah. Fenerbahçeli. Ya ben Fenerbahçeli değilim. Nereden bileyim Süper Ayıcık, ama bir düşüneyim. Fenerbahçe'nin rengi Pembe mor.
Hulk, çok üzgünüm ama bunu yapmak zorundayım. Lava selam söyle. Güle güle. Evet. Bakalım arkadaşlar, son dörde zengin, fakir, örümcek adam ve Wolverine kalmış. Yeni sorularla yarı finalde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, yarı finalde Wolverine'e ilk sorum geliyor. Hazır mısın Wolverine? Beşiktaş kulübümüzün simgesi olan hayvan hangisidir?
Hı, süper ayıcık. Ya ben Galatasaraylıyım. Beşiktaş'ı bilmiyorum ki, bir düşüneyim. Hmm, Kanarya mıydı, Kartal mıydı? Hmm, Kanarya.
Wolverine, bilemedim maalesef. Galatasaraylı olduğunu biliyordum, o yüzden sana futbolla ilgili bir soru daha sormak istedim. Aşağıda iyi yanmalar. Bay bay. Geldik fakire. Fakir, senin matematiğin iyidir. Sana matematik sorayım. altı kere dört kaçtır?
Ya şimdi of. altı kere dört biraz zor soru ama fakir de olsam, hiç param da olmasa okula gitmiştim. altı kere dört yirmi dört.
Oo, tebrikler fakir. Bunu beklemiyordum senden. Bir üst tura geçtin. Finaldesin artık. Elmaslara çok yakınsın fakir. Gelelim bakalım örümcek adam sana. Tüküren hayvan hangisidir?
Allah Allah. Tüküren hayvan. Tüküren hayvan. Ya ben hayvanat bahçesine gittim ama o zaman iki yaşındaydım. Hiç bilmiyorum süper ayıcık tüküren hayvanı. Ya bir kopya versen diyeceğim ama hile de yapmayalım. Düşüneyim tüküren hayvanı. Ee, ben örümcek adamım. Örümcek.
Örümcek adam, sana pü diyorum ve tükürerek aşağı yolluyorum. Lamayı da bilirsin be. Geldik zengine. Zengin, şimdiden bu turu garantilemiş gibi görünüyorsun ama bu soruyu bilemezsen bütün elmaslar fakirin olacak. O yüzden sorun geliyor. Hazır mısın? Evet. Damlaya damlaya nokta nokta olur. Boşluğu doldur.
<laughs> Süper ayıcık. Sen beni bilgisiz sandın herhalde. Ben atasözlerini çok iyi bilirim. Ve cevaplıyorum. Hazır mısın? Damlaya damlaya tabii ki göl olur.
Tebrikler zengin. Bu soruyu bildin. Şimdi final etabına geçeceğiz. Orada görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, final etabında tek bir soru soracağım ve doğru soruyu bilen bu elmasların sahibi olacak. Soru ikiniz için de aynı olarak geliyor. Hazır mısınız?
Ormanların kralı olan hayvan hangisidir? İlk cevap fakirden gelecek.
Hmm, ormanların kralı. Uf, bu elmasları kazanırsam kesin zengin olurum, artık fakir olmam. Cevap veriyorum süper ayıcık. Hmm, kaplan.
Evet. Cevabın doğru mu? Bunu az sonra öğreneceksin fakir. Şimdi so- cevap sırası sende zengin.
Hmm, ormanların kralı. Süper Ayıcık. Bu soruyu da biliyorum çünkü çok zenginim ve bilgiliyim. Cevap aslan.
Evet arkadaşlar. Doğru cevabı veren isim tabii ki de zengin oldu. Güle güle fakir. Seni tebrik ediyorum zengin. Bu diamondlar artık senin. İstediğin gibi tekrar harcayabilirsin.
Oley, oley, oley.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bu güzel videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz ve like atıp yorum atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, abone olursanız da çok seviniriz.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Görüşürüz.